Beyefendi, ben neden buradayım acaba? Ayrıca bu üstünüzdekiler de niye benim gibi giyinmiyorsunuz?
Öncelikle bana cevap ver. Vücudunda herhangi bir değişiklik oldu mu?
Yani biraz tırnaklarım uzadı, bir de ayak tırnaklarımda batma oluyor. Acaba neden de söyler misin beyefendi?
Oh be, buna sevindim. En azından başka yan etki olmamış. Şu an sağlıklısınız. Tırnak batmalarınızı halledeceğiz. Ortopedist çağıracağım.
Tırnak makasınız var mı acaba? Çok canım çekti.
Tırnak makası mı yiyeceksiniz? Yanlış anlamıyorum değil mi?
Hatta yanında birazcık da kola içmek istiyorum.
Olamaz, yan etkiler başladı. Amına koyayım böyle işi.
Beyefendi, lütfen böyle konuşmayın. Benim karşıma çok saygısızca buluyorum bu ithamlarınızı. Lütfen efendim.
Özür dilerim beyefendi. Gerçekten sizi haklı buluyorum. Hadi tanışalım. Ben Mehmet.
Merhabalar, ben de Musibet Ali.
Ben sinir olmaya başladım. Sizi geri yollayacağım. Eğer siz de isterseniz bunu gerçekleştireceğim.
Hem demek benden bıktın. O zaman ben de senden bıktım.
O zaman hoşça kalın. Yallah. Oh, kurtuldum.